Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda tek atan Veigar build'ini yapacağız. Girdiğim ürünler şöyle görüyorsunuz. Yırtıcı, kan tadı aldım, gözleri koleksiyonu, insaf savcı, mutlak odak ve yaklaşan fırtına şeklinde. Şimdi alacağımız itemler az çok belli zaten, biliyorsunuz hepiniz. Yeni gelen statik, yaklaşan fırtına, Lich Bane, Rabadon, o tarz build yapacağız. Ama öncelikle şuralarda birazcık farm yapmamız gerekiyor. Şöyle son vuruşları atalım. Her kesicimizde Q ile falan veya adama tutturursak QWE'yi fark etmeksizin yük alıyoruz. Onu da söylemiş olayım. Bak şöyle ikisine birden zınk. Güzel, 4 oldu. Şimdi aldığımız bütün yükler de... Bir saniye. Ne diyeceğimi unuttum lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah al, onu alamadım ya. E mi başlasam? E açalım. Ay kötü oynadım ya. Güzel. Bayağı vurduk adama bu arada. Hala vuruyoruz. Güzel, güzel, güzel. Gayet güzel bir takas. İlk item Lich Bane mi alsam, statik mi alsam diye düşünüyorum. Statik alırsam şimdi wave'i, yani wave'den çok fazla şey kasamayacağım. Yük kasamayacağım bence. Oy bak nasıl attım o Q'yu. Boom. Güzel güzel. 13 yük yaptık. Bakın aldığım bütün ürünler arkadaşlar AP veriyor farkındaysanız. Mutlak odak, yaklaşan fırtına. Gözleri koleksiyonu 10 yaptığınızda mesela 30 AP falan veriyor size. O da bayağı OP. Genelde tek Q ile 2 milyon birden kesmeye çalışın. Bakın aynen şöyle. 15 yük oldu. 3 level'da tekrar Q'ya verdim. Çünkü W'ye vermenin pek bir anlamı yok. Karşımızda Fizz var zaten. Pek kullanamayacağız. Okey. Kötü bir takas değildi bence. Normalde Katarina alacaktım. Çok güzel bir konseptim vardı bu arada. Ama Katarina banlandığı için hiç bozmakla falan uğraşmayayım dedim. Onun yerine bunu yapayım dedim. Bu da umarım çok güzel bir video olacak. Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Haliniz, hatırınız yerindedir umarım. Benim hastalığım geçti gibi. Dün çektiğim videoda bayağı kötüydüm. Çok terliyordum falan. Şu an gayet iyiyim yani, sıkıntı yok. Teşekkür ederim bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için. Allah. Abi vallahi vurdum da yani ne yapayım yani. He, ne istiyorsun? Veigar canlı, Veigar canlı, Veigar canlı. Ne istiyorsun kardeşim, ne var? Allah Allah. Millet harbiden mal ya galiba. Ayakkabı almayacağım bu arada. Dümdüz hiç ayakkabı almayacağım bu maç. Full build olmaya çalışacağım direkt. Elimizden gelince farm kaçırmayalım. Şöyle o kaçtı muhtemelen, evet. Fizz burada base atıyor mu? Atmış galiba direkt. Bu wave'i pushlayalım. Kanon minyonu değil sonuçta. O yüzden direkt pushluyorum burayı. Hemen base atalım biz de. Item bitirelim. Şeytani kulliyat alacağım. 10 yetenek hızı falan veriyor ya. Direkt Q'lar hızlı gelsin, hızlıca yük kasalım derdindeyim şu anda. Bizim olayımız late game'de başlıyor arkadaşlar. Aslında pırıltı falan da alabilirim ya. Pırıltı alayım çünkü geriye kalan 300 gold falan kalıyor. O boşa gitmesin diye dümdüz pırıltı aldım. O da işe yarar ya herhalde. Şimdi ihtişamlı item olarak ne alacağız onu bilmiyorum. Gece tırpanı olabilir burst hasar için. Gece tırpanı bayağı mantıklı bence. Onun dışında ne var mantıklı olan bilmiyorum. Bak Guinsoo da olur. Guinsoo şöyle olur. Guinsoo hem AD hem AP veriyor ya. Alacağımız Lich Bane, Static, Yaklaşan fırtına mıydı? Fırtına biçen pardon. Fırtına biçen falan hepsi AD'den de scale oluyor. Hani ikisinden birden scale olabiliriz Guinsoo alarak. Ama gece tırpanı daha mantıklı geliyor bana niyeyse. Bakalım hangisini alacağımı sonradan kararlaştırırız ama ben SS falan da atmadım bu arada. Hiç çaktırmayalım bence. Çaktırma çaktırma. Adamlar sövmedi lan bana, hayret. Şu anda sövmeleri gerekiyordu aslında ama sövmediler. Çok garip. Sağ olsunlar. Ne yapıyor Fizz? Oğlum onu da mı kesti? Vay anasını, onu da kesti lan herif. Karasat oynuyor bu arada. Fizz. Aa, benim manam bitti. Ha, manam bitti abi. Yapacak bir şey yok. Aa, patlangaç da yok ya. Öldük maalesef. Maalesef arkadaşlar. Burada pek yapacak bir şey yoktu. Manam olsa belki Fizz'i falan kesmeyi denerdim ama manam da kalmamış. 59 yük yaptık dakika 8'de. Ya iyi mi kötü mü bilmiyorum. Veigar oyuncusu olmadığım için ne kadar yapmam gerektiğini de pek bilmiyorum ama bence okey şu an. 160 AP'miz var. Oyun 1.6 gidiyor. Tüm takım intliyor şu anda ama bakalım, bence taşırız bu oyunu. Kaç vuruyor Q'muz? 297 vuruyor. 9 level olduğumuzda arkadaki büyücü minyonlara tek atabileceğiz sanırım. 170 AP oldu bu arada. E fullleyeceğiz değil mi ya? İkinci E fullleniyor sanırım. Ölmüyor abi adam ya. <laughs> Adam ölmüyor ya. Yok abi, hasarım yetmiyor ki. Aa, ben ayakkabı almıyorum. Aa, yırtıcı var bende. Pardon arkadaşlar. Gerçekten şu an daha yeni aydınlanma geliyor. Allah kahretsin. Doğru ya lan. Ben de diyorum acaba benim rünüm ne? Yırtıcı aldığımı sonradan fark ettim. Gerçekten inanılmazım ya. <laughs> Abi. Koşuyorum. Kanka kes şunu. Zınk kes. Bravo. Kanka yapma, kaçma. Oo, 600 gold. 600. Bakın 600. O barikatı kaçırmayayım ne olur ne olur ne olur ne olur. Yapma. Allah kahretmesin. Bir tane barikat kaçırdık ama sağlık olsun diyelim. Şu minyonları pushlayalım hızlıca. Zınk. Lich Bane'imiz bitti arkadaşlar. Şimdi ne alalım? Statik mi? Sanırım statik şu an iyi olur gibi ya. Veya Guinsoo mu? Bence statik abi şu an. Bak statik alalım. Sonra Guinsoo alalım.
Tamam.
Guinsoo'dan sonra fırtına biçen mi? Fırtına biçen sonra Rabadon. Öyle öyle gideriz artık. Diana'nın nick'e bak, seviyorum be. Ah lan oğlum. Şu anda minyonlara tek atarız muhtemelen. Şöyle aynen büyücü minyonlara tek atabiliyoruz. Şu andan itibaren biraz daha rahat farm yapacağız.
Yani. Yok kanka, yaklaşamazsın sen bana. No. Yapma yapma. Bu. Yat lan aşağı. Boom. Nasıl patlattım kafasını ama? Üf. Bu arada ben like istedim mi bu maç ya? Galiba istemedim arkadaşlar. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Şu anda YouTube kanalı gayet iyi ilerliyor. Bir sürü yeni izleyici falan geliyor. Çok mutluyum bundan dolayı. Videoları beğeniyorsanız da destek amaçlı bir like atarsanız çok mutlu olurum gerçekten. Hepinize teşekkürler şimdiden. Bu arada benim manam yok. Ne yapacağım ben burada? Rengar'ın yardıma gelmesi lazım. Manam sıfır şu an. Minyon falan da alamıyorum. Wave'i pushlamam lazım ama. Manam yok kanka yani. Nasıl bir int yani? Değil mi? Benim bir base TP yapmam gerekiyor ya. Bu itemle kınık ilk defa gördüm. Lich Bane'i gösteriyor. Yapma. Kaçamazsın ki. Boom. Hayır hayır. Güzel. Yengeci de aldım. <laughs> Yengeci aldım güzel arkadaşlar. Gayet worth. İlk item Lich Bane olarak hata mı yaptık acaba ya? Statik falan daha mı iyi olurdu acaba? <clears throat> Abi nasıl ölüyorsun ya öyle? Kes kanka artık. Kes lan. Aa kesiyor da. Ha, buna öldüm ya. Buna yapacak bir şey yok. Belki dizilimi yanlış yapmış olabilirim bu arada ama mantıken Lich Bane yetenek gücü, yetenek hızı falan veriyor ya. İlk item iyi olabilir falan dedim ama bilmiyorum, belki de yanlıştı yani. Portland pençesi almış oğlum tarıyı adam. What? Ya abi şaka gibi ya. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. <clears throat> Ha, iyi bari. Kesecek lan utanmasa. Avans olsun gençler. Twitch krala bak ya. Avans veriyor. Güzel. Statik de bitti. Şimdi Guinsoo mu alıyoruz peki şu an? Guinsoo mudur burası? Guinsoo'ndan sonra Rabadon olabilir ya belki. Veya Fırtına Biçen olur. Niye böyle şey oldu? Ivern mu var oğlum takımda bir yerde? Kimsede Ivern yok. Ben gittim Red'i aldım, gördünüz mü? O nasıl oluyor ki?
Yat oğlum aşağı. <clears throat> Aha gel oğlum buraya. Oo. Boom. <laughs> Şu an bile oto atağımız güzel vuruyor bu arada. Gördünüz mü? Oy, oto atağımı gördünüz mü? Çok iyi lan. İyi vuruyor ha. Güzel güzel arkadaşlar. Bu maçı kazanacağız, ben inanıyorum yani. Şu ana kadar tek Yuumi'yi kesememişiz ya. Onu da kesersek çok iyi olacak. Oy. Öldüm. Allah çok vuruyor oğlum bu ya. İnanılmaz vuruyor. Rengar nasıl öldü lan orada? O da öldü galiba, evet. Anla ki. 2 kill aldım ama. Bana göre worth. Ama takım... Oğlum bu ne, katliam yedik lan. FF atmayın oğlum, ne yapıyorsunuz? Ya gel oğlum buraya. Güzel güzel. Bizim çocuk yine intledi. Ya kanka Allah seni kahretmesin ya. Bak Urgot herifi ultisini aldı, benim Q'mu dodge'ladı. Yani anladınız mı o olayı? Sonra öldü. Herifi kurtardı resmen. İnanılmaz. Güzel ulti kanka. Ya işte kesemedi galiba. Ay güzel kesti. Asist verdi bana da. Rabadon mu alalım ya? Galiba Rabadon alacağız. 468 AP'm var arkadaşlar. Buraya bir Rabadon çekersem üf yani. Oo! Oğlum ne vuruyorum? Bu. <laughs> Oğlum ne yapıyorum ben? Statikle çok güzel şey yapıyoruz bu arada ya. Güzel, nice nice. Bu yeni mi geldi? Bu red şey yapması. Allah Allah. Daha ilk defa gördüm böyle bir şey. Bak zınk. Tüm wave'i kestim. <laughs> Ayakkabıyı bitirelim. Rabadon alayım. Koşuyorum, keseriz onu galiba. Oho! One shot'ı gördünüz mü? <laughs> Abi mükemmel vuruyorum ya. Statik 2800 vurmuş. Lich Bane 2000 vurmuş. Aman tanrım. 600 AP'm var abi. Daha Rabadon'u bitirmedim yani, siz düşünün. Bir de buraya. Abi ya. Biraz daha erken gelse şu Taric'in ultisi. Taric'in ultisi bir tık erken gelse. La FF atmayın lan.
Güzel. Güzel. Yine kestik adamı da. Oyun bir tık zor ya arkadaşlar. Hatta bayağı zor yani. Baksana Taric'in hareketlere. Rabadon'um bitti abi benim. Hemen bir base atayım. Bakalım kaç AP olacağız lan. Bayağı AP olacağız bu arada şimdi. 875 AP. Fırtına biçen alalım son item. Bakalım bir de bununla kaç olacağız? Artı %50 scale oluyor. İlave büyü hasarı veriyor. Hem de artı %60 AD'den scale yapıyor. Yani bayağı iyi item. Bir tane auto atak atayım lan. <laughs> Oğlum ne vuruyorum? Yalnız onu vermeyelim abi. Onu vermeyelim. Oğlum bayağı iyi vuruyorum ya ben. Harbiden. Ben bota gideyim mi? Hemen bota koşacağım ben, oradaki wave'i alayım. Tek statikle alacağım bu arada. Bakın izleyin. Bir tane vuruyorum statikle otoya. Bak bak bak. Hop. Boom. <laughs> Çok iyi wave bitiyor ya. Hayran kaldım gerçekten şuna. Neyin FF'ini atıyorlar hala? Ezik herif ya. Şu kuleyi alırsam çok gold gelecek bu arada. Oy. Ne vuruyorum lan kulelere? Abo. Adam 6 F4 attı lan. <laughs> Aa, bir tane auto atak bassaydım ya şuna. <laughs> Abi bu ne? Aa, kafayı yiyeceğim. Gördünüz mü attığım hasarı? Fırtına biçen bitti şimdi. Abo, bir de 500 gold alabilirsem bir yerden. İnşallah birisi gelmiyordur buraya. Manam yok. Sıfır manayım. Fırtına biçenim bitti. Allah. <laughs> Abi tek attım, yardım edin. <laughs> Arkadaşlar bu videoya 10.000 like atıyoruz arkadaşlar. Yeni şampiyon. Farklı şampiyonların şerefine bir de üstüne. Mükemmel oğlum, tek atıyorum lan. Bak şimdi bak. Zonk. 1047 AP olduk. 1047. Gördünüz mü Twitch'i? Yok oldu adam, yok. Hiçbir yerde yok adam. Görebilen var mı? Bakın buradan da %24 büyü nüfuzu geliyor. %20 zırh delme geliyor. 223 AD'miz var. 1047 AP. Yırtıcıyla Lich Bane'le falan bir vurursam adamlara şu an. Birisi yamulacak. Bak kesin. Diana hariç. Diana bayağı tank çünkü. Diana hariç birisi yamulur hocam. Bir kere vurabilir miyim sadece? Aga öldüm ama. Herkes üstüme atladı la bir anda.
Yok kanka, sen de öldün ya. Abi ya, inanılmaz. Neyin FF'ini atıyorsunuz la? Lan FF attılar adamlar, what? Lan bitiremezler ki adamlar oyunu. Abi nasıl yani? <laughs> Oğlum aa, arkadaşlar gördüğümü siz de görüyorsunuz değil mi? FF attılar lan. Üçü birden FF attı bunların. Ne diyeyim ki yani? Kesinlikle bitmeyecek oyundu bu arada. Kazanabileceğimiz bir oyundu da. Adamlar kaybetmek için böyle tapıyorlardı ya karşı takıma resmen. Ne olur ne olur oyunu kazanın <laughs> yapıyorlardı galiba. Yani bilmiyorum abi, tamam. Attığım hasara bakın ya. Yani 40k hasar atmışım bu build'le. Yine de güzel bir oyundu bence. Taşımaya çalıştık ama başaramadık. Adamlar FF attığı için inatla FF tuşuna basıyorlardı zaten. Sürekli FF tuşuna basıyorlar böyle FF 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 FF. En sonunda attılar FF'ü. Bravo. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence gayet güzel bir video oldu. Kanala abone olup zilleri açarsanız, yanındaki zilleri açarsanız gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve videoya da bir like atarsanız, şöyle bir moral like'ı gelirse, böyle 4000 5000 like gelirse çok mutlu olurum gerçekten. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.